Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış.
Şehirden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle giderken içim
Montaj
Ne oldu? Heh.
yapmış mı diye bakacaktık ve
Normalde şurası da. Neyse.
2,
Bir baş. <laughs> No.
Ne yapayım?
Arkadaşlar her videomda yemek yedim diyor, gene yemek yiyor.
Kardeş.
Kardeş, ben de bir şey gelmiş ya.
İşte tam
Hayır yapma bak. Yaşçım.
2, 3, 4. Amca!
İşeceğim buna.
Gidiyorum ben.
Dedem.
İkinci vlogumuza hoş geldiniz. Bugün bakkala tabii gidiyoruz. Geliyor mu diyor, geldi, geldi, tamam şurada.
Kar yağ.
Abi anneannemin evi.
Kar yağacak. Anneannemin evi arka. Önceki anneannemin evi de ya buna benzemiyor tabii. Önceki anneannemin evine benziyor da. Bunu bana yap. Bunu. Anne! Böyle sanmıyordum. Böyle sanmıyordum.
Helal! Helal! Çok iyi abi ya. Ay. Baldi şu an gözükmüyor arkadaşlar. Baldi'ye bir şeyler oldu. Gel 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 gel. Gel diyeceğimi bekliyorsunuz değil mi? O zaman ben de dedim. Sunucu yapan adamın şeyi yaptı böyle galiba, anlamadım ki.
Terrorists win.
Selamun aleyküm dayı, selamun aleyküm dayı.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Bombayı çok güzel bir yere sakladım. Diyeceğim bir sözün var mı? Nasıl hakem?
Kafandan sıkayım mı kafandan?
Yapma. Ya arkadaşlar, video bitecek. Hayır.
We are going to win.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. I am Steve. Bombayı imha etmeye çalışabilirler. Orada adamı vurabilirler. Ondan sonra bombayı imha ediyor. Sıç sıç sıç. Helal lan geberler. Oo, sıçtık. Oha lan, herkes öldü, biz kaldık. Aa, bombanın patladığı yere geldim. Dayı sen AFK mısın? Sen AFK mı oldun sen? Sen AFK lan. Oğlum bombayı. Bombayı ver lan. Ya mal bu ya. Ah ver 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 teşekkür ederim. Steve check it. Da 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 da. Ay. Şey Rusyalar da da diyor ya da. Ben şuraya göz atacağım çünkü hilem orada. Bu ölecek mi? Hayır, bu da adam. Abi ölmüyoruz lan biz. Önünden vururum adamı. 8 leşimiz var. Oh. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzü de sonuna gelebiliriz. Hadi videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün hileci olarak oyunumuza girdik ve güzel bir şekilde çıktık. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Burada ben varım. Bu kim lan? Enes Batur değil mi lan bu? Enes Batur var, neden bilmiyorum. Burada da ağzı dişli bir tane manyak.
Şöyle. Yapıyor. Aa! Dafuk'un Prens korku. Korku kralı Dafuk'un Prens oldu. Pan dedi vurdu adam. Aa, YouTube biraz ne yaptı? YouTube biraz ne yaptı? İşim bitti. Adamın Hayır ya, hadi çektiriyorlar. Birden girişe açalım. Çok kötü işte böyle olursun. Hayır ya. Aga bu ölmesin ya. Güçlü bir şeye benziyordu bak. Abo sıçtı. Kim bu lan? Ne? Harbi ölmüyor lan. Harbi ne? Kim bu? Ya kim o? Göremiyorum şeyi. Bizim güçleri yalan. Yan bitti. Ama ben şaşırıyorum. Ne? Ve karşınızda benim oldum arkadaşlar. Yes. Oha lan. Bu kim? Ses mi ne ya lan? Sıçıyor sıç. Sıç. Uy. Ben nasıl çıkıyorum ne ya? Kafasını anlamıyorum ben. Kafası böyle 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 bir şey mi ya? Aha bizim ölmemiş lan, Tarık ölmemiş, doğru ya. Star Wars'a döndü iyice lan, bu ne ya? Aha geldi. Round one. Şimdi video bitiyor değil mi direkt? Aha. At lazeri. Ne oldu? Berat kesin bir şey yaptı. Ne oluyor lan? Edit yapmışlar tamam. Adam Yusuf gibi tuvalet oldu.
Dünyada hiç saklanacak yer yok. Ben onun bu arada Star Sticker'lar olduğunu zannetmiyorum. Bence o bir... <laughs> Arkadaşlar tanışın. Ah! Yeah. Who cares anyway? Bakalım bakalım. Neredesin? Kesin şurada mal mal geziyordur ha. Haritayı ezberledim arkadaşlar, merak etmeyin. Neredesin oğlum? Gel. Bakın jumpscare atmıyor yani, normalde atıyor da herhalde kaldırdılar, bilmiyorum. İşte zor. Bakın şimdi sesi dinleyin, bunu full dinleyin. Amerika! Amerika! Bunun böyle. Bunun yavaşı. Amerika diyor. Burada kafa sallanıyor. Bite. Şurada.
Hepinize merhaba, bugün kamyonlardan kamyonlara
Stranya baktı var oynayın dedim. He, oynayın derim. HR Skibidi Toilet'in bağımlısı olanlar direkt girip oynasın, savaşsın, tabi bilgisayarda iyi olacak. Yani tabletten giriyorsa grafiği full azaltacak. Öyle oynamaya çalışacak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün size her şeyi gösterdim. Ben nasıl yapacağınızı, hangisi nasıl alınacağını, Joaçkey nasıl alınır, Garry's Mod nasıl alınır hepsini gösterdim. Haritalar verdim. Artık videoyu durdura durdura haritalara bakarsınız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum İngiliz ya. Bu ne? Bunu sağlayın diyor.
Lobiye geri dön. Ne adam kaç? Canavar mı geliyor? Canavar geliyor. Ne yapacağım? Ne oldu? Keserim ya. Hadi oğlum. Başarı. Devam mı ediyoruz? Lan ilk baştan başlattı. Skor tablosunda hiçbir şey yazmıyor kanka, yok. Beni koru. 51. Bu gülüyor ve 53. 54. Hoppala, ne diyorsun sen? Geliyor. 55. 56. 57. 58. 59. Aha bitiyor. Bu arada 50'de bitecek demişti. 50'de bitmedi. Galiba burayı tekrardan yapacağız. Sonsuza dek devam düşün. Aha bağlantı gitti. Keserim gırtlaktan boğarım sizi. Gelin lan yiyorsa. İyi son bölüm 1 ilerleme kaydedecektir. İyi sonu yaptık biz, nasıl yaptık ya? Biz iyi son yapmadık ya. Parkuru bitirdik sadece. Bay bay. Aa şey var.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
Bak ya.
Hold My hand.
Dursanıza mallar.
In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
Geçtim. Oğlum son anda. Heh. Hayır. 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 Abi yapma. Abi yapma. Bir dakika içinde ben ona nasıl yapayım? Ananı ya. Ne geldi gitti yine bana ya. Ya. Ananı ya. Çok iyi. Vur çabuk çabuk yap. Hızlıca yapacağım. Ver ver şuna yap, şuna yap. Ben ne dedim Cihun'um diye? Rüyamda bunu gördüm arkadaşlar. Bunu yapıyordum. Şöyle çabuk hızlı yapacağım. Bir dakikam kalmış. Süreye bakma oğlum. Süre daha var ya. Ebesinin örgesi var ha. Aa, çok şanssızım. Oğlum almışsın frontman ya. Nasıl bitirdim? Çok zor aga ya. Ne? Götüm terledi. Çabuk çabuk çabuk. Ya frontman senin var ya sümüğünü çıkarayım ya. Bitiyor ama işte zor aga. Süre de bitecek şimdi bana. Hadi ya bitireyim ya. 30 saniye kalmış. Ananı ya of ya. Ya mal frontman bu ya. Haçakoka. Oha altı şey değil mi bu? Altı. Taş. Bak. Oo geliyorum tipe bak tipe. Aa kankam ölmemiş. Canım kankam. Hadi kankamla aynı yere gidelim. Kankam nerede benim? Aga kankam o taraflara gitti. Hadi 3, 2, 1 koş.
Ne? Çakmayacağım oyunu elime. Hayır. Hadi gidi götür hadi gidi. Aga be. Şöyle at gitsin. Helal. Bas bas bas. Ne yapacağız burada? Çıkarma lan siz. Ne şimdi bu? Sektiriyor mu? Senden önce bitirmek. Ne sektiriyor? Ne şimdi? Anladım. Kurtar beni. Bangıdı. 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 Koş bitir. Hadi gel. Evet. Oh. Yes. Ne olacak aga? Anlamadım da biraz daha devam. Kaç koyacağım biliyor musun? 4 koyacağım. 4. 4 kodum. 4 kodum eşittir yani. Benim mi kaldı o? Hayır. 7 kaldı tamam. Onun 8 değil mi? 7'yi koydum lan. 7'yi koymaz. 2 koy 2. Eşit. Lan benim mi 5 ya? Ot. Ben ölmeyeyim de ya. Hadi kazandım kazandım kazandım. Devam devam devam. Bir tane koyuyorum.
Bence Evan'dadır. Evan'dadır. Hadi abi. Yes! 9. Buna kaç tane koyalım? 4 tane istiyorum ben. Eşit. Bu sefer eşiti seçtik. Tamam 9 oldu ya. Out. Hadi. Ya aga öleceğiz öleceğiz. Bak kazanayım işte, kurtulayım ben ya. Sen öl, ben video çekiyorum zaten. Ya adam beni vuracaklar. Evan ya. Kazandım kazandım galiba. Kaç tane sokayım biliyor musun? 2. 2 tane yeter. Beni vuramazsınız. Beni vuramazsınız. Hayır, beni vuramazsınız. Beni vuramazsınız. Gerçekten eğlenceli ama Türkçe modu yok. Açın kanka kapıyı artık, gideyim ben. Oy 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 oy. Sağ ol, avuk mavuk verdi. Kanka seni korkutmak için yapmıyorum da ilk defa aldım baksana. Güzel silahmış, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını oynamamı istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur safe game yapalım. Ne yazalım ismini yazamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bu da sizin için. Bay bay.
Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
Evet. Evet Furkan ve
Emrecan başlat.
Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık ya.
Kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
arkadaşlarım.
Çalma kemençem dertli zaten
Bitmiyor şarkı.
Kardeşlerim, bu şarkının limiti en fazla 2
yüreğim yara.
Böyle ayrılık olmaz.
dakika. Alo. Ben bir oda baskını
Telif gelecek, telif telif.
Hepsi para. Civarının yalısına vardır küçük bir liman, gelmeyelim göz göze.
Vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze alırım dayanamam.
Yo! Yüce.
Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
Evet. Evet Furkan ve
Emrecan başlat.
Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık ya.
Kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
arkadaşlarım.
Çalma kemençem dertli zaten
Bitmiyor şarkı.
Kardeşlerim, bu şarkının limiti en fazla 2
yüreğim yara.
Böyle ayrılık olmaz.
dakika. Alo. Ben bir oda baskını
Telif gelecek, telif telif.
Hepsi para. Civarının yalısına vardır küçük bir liman, gelmeyelim göz göze.
Vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze alırım dayanamam.
Yo! Yüce.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now?
Tung, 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 tung.